Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz rasyonel sayılar, yani kesirlerden bahsedeceğiz. Öncelikle tanımımıza bakalım. Rasyonel sayılar Q kümesi olarak hatırlayacağımız kümeydi. Bölüm kümesi anlamına geliyor. Q harfiyle göstereceğiz. A, B pozitif tam sayılar olmak üzere A bölü B biçimindeki ifadelere kesir denir. Burada pozitif demeyecektik. Orayı yanlış yazmışım. Tam sayılar olmak üzere diyeceğiz. Negatif de olabilirler. Ne diyoruz? Kesir denir dedik. A ile B arasında asalsa A bölü B kesrine rasyonel sayı denecek diyoruz. Yani rasyonel sayı A bölü B biçiminde A bölü A ile B tam sayı, B sıfırdan farklı. Bir de ne demem lazım? Bunların arasında asal olduğunu söylememiz gerekecek. Yani neler olabilir? 4 bölü 3 bir rasyonel sayıdır. 5 bölü 2 bir rasyonel. Eksi 3 bölü 6 rasyonel sayı mı? Sadeleştiriyorum. Eksi 1 bölü 2 biçimde yazdığım zaman evet rasyonel sayı diyoruz. 0, 4. 4'ü nasıl göstereceğiz? 4 bölü 1'dir aslında değil mi? 4 bölü 1. 0, 0 bölü 1'dir. Bunları da rasyonel sayı olarak ifade ediyoruz. Bakalım bir uyarımız var. Ne diyoruz? X sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere. 0 bölü x sıfırdır. 0 bölü 3, 0 bölü 5 gibi. X bölü 0 yani 4 bölü 0, 3 bölü 0 gibi kesirler tanımsız olacak. 0 bölü 0 kesrini görürsem bu belirsizdir diyeceğiz. Kesir çeşitleriyle devam edelim. Basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir olmak üzere 3 tane kesir türümüz olacak. Birincisi basit kesir. Şimdi siz bunun tanımını genellikle payı paydasından küçük olarak bilirsiniz. Ancak payı paydasından mutlak değerce küçük olan kesirlerdir diyeceğiz. İşaretleri de bizim için önemli olacak. Yani 3 bölü 4 basit kesirdir diyeceğim. Başka? Basit kesir 5 bölü 12. Eksi 5 bölü 12. Payımız eksi 5, 12'den küçük. Ancak ben şöyle yazarsam eksi 23 bölü 6 yazarsam mutlak değerce demiştik ya. Şimdi normalde eksi 23 6'dan nedir? Küçük. Ama mutlak değerini aldığım zaman 23 sayısı 6'dan ne oluyor? Büyük oluyor. O zaman bu eksi 23 bölü 6 ne olmayacak? Basit kesir olmayacak diyoruz. Tam sayıları düşündüğüm zaman tam sayılardan sadece 0 sayısı Basit kesirdir çünkü bunu 0 bölü 1 olarak yazdım. Mutlak değeri 0'ın 1'den küçük 0 bölü 3, 0 bölü 7 olarak da yine yazılabilir. Ne diyeceğiz? Pay paydadan kesinlikle küçük olacak mutlak değerce tabii ki. İşaretsiz baktığım zaman. İkinci kesirimiz bileşik kesir. Basit olmayan kesirdir diyebiliriz. Payı paydasına eşit veya paydasından büyük olan, nasıl büyük? Mutlak değerce büyük olan kesirlere bileşik kesir denir diyeceğiz. Şimdi payı paydasından küçük değilse bileşiktir demek yeterli değil. Eşit olduğunda da yani değeri 1 olan kesir ya da eksi 1 olan kesir de nedir diyeceğiz? Bileşik kesir olarak ifade edilebilir diyeceğim. Örnek olarak neler verebiliriz? 4 bölü 3. 4 3'ten büyük. İşaretsiz bakarsak 6 bölü 2. Hatta 6 bölü 5 diyelim isterseniz. Şöyle yazsam, eksi 6 bölü 5 yazsam, mutlak değerini 6 bulsam 6 bölü 5. 6 bölü eksi 5 yazsam bunların hepsi ne olacak? Bileşik kesir olacak. 2 sayısı nasıl yazılır? 2 bölü 1'dir aslında. Bu da bir bileşik kesirdir diyebiliriz. Tam sayı olarak mesela 6, eksi 3 bunlar da bileşik kesir olacak. Bu kadar örnek yetsin şimdilik. Üçüncü başlığımız ne olacak? Tam sayılı kesir. O da bileşik kesirin farklı bir gösterimidir diyeceğiz. Pay paydaya bölünerek tam sayılı kesri bulmaya çalışacağız. A tam B bölü C biçimindeki bir kesri A artı B bölü C biçiminde ifade edeceğiz. A artı B bölü C'dir diyeceğiz. Yani örneklere bir bakarak söyleyelim. 3 tam 1 bölü 5 aslında 3 artı 1 bölü 5'tir. Payda eşitleyebilirim ya da kolay yoldan bunu ne yapıyorduk? Şu ikisini çarpıyoruz. 3 kere 5 15. Arada artı var. Artı 1. 3 kere 5 15. Artı 1 16 bölü 5. Buraya ne yazıyoruz? 16 bölü 5'tir yazıyorum. 4 tam 2 bölü 3. 4 kere 3 12, 2 daha 14 bölü 3 olarak ifade edebiliriz. Şimdi şu alttaki örneğimiz önemlidir. Eksi 2 tam 3 bölü 5'i gördüğüm zaman. Şimdi arada A tam B bölü C'yi A artı B bölü C şeklinde gösteriyorduk. Şimdi eksi 2 tam 3 bölü 5'i görürsek bunu nasıl yazacağız? İki durum var. Eksi 2 artı 3 bölü 5 mi? Yoksa eksi 2 artı 3 bölü 5 mi?
Bu mu? Parantez varmış gibi düşüneceğiz. Yani 5 kere 2 10, 3 daha 13 bölü 5. Başında da eksimiz var. Buranın sonucu eksi 13 bölü 5 olması lazım. Cevabım budur. Ancak soldaki gibi toplama yaparsam payda eşleyerek de söyleyebiliriz. Burada toplamaları birazdan göstereceğim. 5 kere 2 10, eksi 10 artı 3'ten eksi 7 bölü 5 değildir diyeceğiz. Yani araya artı koyuyorduk. Negatifse araya eksi koyuyoruz diyebiliriz ya da paranteze alıyoruz. 2 tam 3 bölü 5 hesaplayıp onun işaretini eksi yapıyoruz diyeceğiz. 2 tam 3 bölü 5 13 bölü 5'tir. Başına bir tane de eksi işareti koymamız yeterli olur dedik. Peki bizim elimizde bir bileşik kesir verilirse 14 bölü 3 gibi ya da 17 bölü 5 gibi. Şimdi 17 bölü 5'i kaç tam kaç bölü kaç? Tam sayı olarak yazacaksak şunu yapacağız. 17'yi 5'e böleceğim. 5 kere 3 15. Kalanımız ne oldu? 2 oldu. Şimdi burada 3 sayısı tam kısım olacak. 3 tam kısım bölümüm yani. Paydamız kaçtı? 5'ti. Yine 5. Payda değişmiyor. Pay nedir dersek kalan da benim payım olacak. Yani 3 tam 3 tam payımız 2 2 bölü 5. 3 artı 2 bölü 5. 3'ü 15 bölü 5 diye yazarım. Artı 2 bölü 5'ten ne olur? 17 bölü 5 şeklinde ifade edebiliriz. Bileşik kesri tam sayılıya bu şekilde bölme işlemi yaparak çevirebiliyoruz. 12 bölü x eksi 3 ifadesi bileşik kesirse. Bileşik kesirde ne yapıyorduk? Pay paydadan küçük olacak. Mutlak değerce küçük olması lazım. Üst taraf büyük. Mesela 12 bölü 5, 12 bölü 6, 12 bölü 3 bunlar olabilir. Pay daha küçük olacak paydadan. X eksi 3 12'den küçük olacak. Tabi mutlak değerce küçük olacak. Bir de paydamız ne olmaz? Paydaya 0 yapamam. Yani x 3'ten farklı olmak zorunda. Şimdi kaç tane tam sayı değeri vardır ve bu tam sayı değerlerinin toplamı nedir diye sorulmuş. Öncelikle A şıkkını bulurken x eksi 3 12'den küçük. Daha sonra basit mutlak değerde söyleyeceğiz. Mutlak değerli eşitsizliklerde. Eksi 12 ile 12 arasında olmalı. Yani eksi 11 desem mutlak değeri 11'dir. X eksi 3 için konuşuyorum. Yani x yerine eksi 8 yazarsam eksi 8, eksi 3, eksi 11 mutlak değeri 11. 12'den nedir? Küçüktür. Bu değerler alabiliriz diyeceğiz. 3 ekliyorum her tarafa.
Eksi 9'dan kaça kadar? 15'e kadar değerler yazılabildi. Şimdi x'in aralığını buldum. Da eşitlik var mıydı? Ne yapmam lazım? 12 bölü 12'de tam sayı 1 oluyordu. 12 bölü 12. O zaman eşitliklerde bileşik kesir dediği zaman almam lazım. Eksi 9'dan 15'e kadar değerlerin hepsini yazabiliriz. 9 tane negatif, 15 tane pozitif. Kaç oldu? 15, 9, 24. Bir de 0 var. Benim 25 tane değerim var dedim. Ancak hatırlayalım. 3 yazarsak ne oluyordu? Tanımsız oluyor demiştik. X yerine 3'ü yazamayacaktık. Buradan 3'ü çıkaracağım. 3'ü dahil etmeyeceğiz buraya. 3'ü almayalım. O zaman 25 tane değil. Kaç tane olacakmış? 24 tane tam sayı değeri var. Tam sayı değeri sormazsa ne sorar? Doğal sayı değeri sorabilir. Reel sayı değeri olarak sormayacak. Çünkü aralık veriyorsa bana 1 ile 2 arasında mesela ya da 3 ile 5 arasında, 0 ile 1 arasında sonsuz tane reel sayı vardır. Tam sayı olarak sorarsa tek tek sayarız hangi sayılar var diye. Şimdi bu sayıların toplamı nedir dediğinde eksi 9'dan 15'e kadar. Daha kolay bir yöntemimiz var ama şu an için şöyle yapacağız. Eksi 9'dan 15'e sayıları tek tek yazıp 3 hariç toplayalım. Dahil mi? Dahil. Eksi 9, eksi 8, 0, eksi 1 de yazalım. 1, 2, 3 yoktu. 3'ü atlayacağız. 4, 5, 9, 10, 15 kadar sayıları yazıyorum. Şimdi eksi 1'den eksi 9'a olan sayılarla 1'den 9'a olan sayıların toplamı birbirine sıfırlayacak. Eksi 1 artı 1, eksi 2 artı 2, eksi 3 artı 3. 3 yok, sadece 3 hariç. Buradan şeyi ayıralım bir. Eksi 3'ümüzü bir ayıralım. Eksi 3 hariç. Eksi 9 ile 9 gitti. Eksi 8 ile 8 gitti. Bu şekilde eksi 1 ile 1 gitti. Ne kaldı? Toplamda burada yazılmayan bir eksi 3 kaldı. Gerisi hep sıfırladı. Sonra 10'dan 10, 11, 12, 13, 14 ve 15'imiz var. Burada kolay toplamı şöyle söyleyebilirim. 12 ile 13'ün toplamı 25. 11, 14, 25. 10 ile 15, 25. 25 çarpı 3. 75'im var. Bir de eksi 3'ümüz var. 75 eksi 3'ten bu toplam kaç yapar diyeceğiz. 72 olur diye bileceğiz.
2007 tam 1 bölü 3 eksi 2003 tam 1 bölü 3. Daha önce buna benzer çıkmış sorularımız vardı. Üniversite sınavında sorulmuş. Şimdi şöyle düşünebiliriz. 1 bölü 3 değil de mesela 2007 tam 1 bölü 2 olsa 2007 buçuk, öbürü de 2003 buçuk, buçuklar birbirini götürür diye düşünebiliriz. Burada 2007 artı 1 bölü 3'ten 2003 artı 1 bölü 3'ü çıkarıyorum. 2003 artı 1 bölü 3. Çıkarırken eksiği dağıttığım zaman 1 bölü 3'ler birbirini götürecek. 2007'den 2003'ü çıkarırsam cevabım 4 olur diyebilirim kolaylıkla. Alttaki sorumuza bakalım. Bu soruda da ne diyor? 245 tam 1 bölü 6 eksi 241 tam 5 bölü 6. Bunu yine toplama varmış gibi arada görüp 245 artı 1 bölü 6'dan 241 artı 5 bölü 6'yı çıkaracağım. Çıkarırsam eksi 241 eksi 5 bölü 6. Eksiği dağıttık. 5 bölü 6 yazacağız. 245'ten 241 çıkaralım. Tam kısımdan tam kısmı ne gelecek? 4 gelecek. Artı 1 bölü 6'dan da 5 bölü 6'yı çıkaracağım. 1 bölü 6'dan 5 bölü 6 çıkarırsam eksi 4 bölü 6. 4 eksi 4 bölü 6. Sadeleştirme işlemini de şu an yapayım. 4 bölü 6 yerine 2 bölü 3 yazalım. Payda eşitlediğim zaman 12 10 bölü 3 gelir diyeceğiz. O toplama çıkarmasına birazdan geleceğim. Bu videoya iki soru daha ekleyelim. Sonra yeni videomuza geçelim. 97 artı 17 bölü 7 bölü 107 eksi 53 bölü 7. Şimdi böyle bir soru karşımıza çıktığında bizden çok zor bir şey istemeyecektir. Şöyle düşünebiliriz. Bu ya 1'dir ya eksi 1'dir. Genelde böyle gelir. Biraz daha farklı oranlarda yine karşımıza çıkacak örneklerine bakacağız daha sonra. Şöyle diyelim. 97 17 bölü 7. Payda eşitlemeyelim. Yani 97 çarpı 7 97 çarpı 7 artı 17 bölü 7. 97 çarpı 7 artı 17 bölü 7. Bunu yapmak yerine aşağıdaki 107 gördüm ben. 107'yi şöyle yazabilir miyim? 97 yukarıdakiyle aynı olsun istiyorum. Artı 10. Şimdi paydayı yazıyorum bakın. 97 artı 10 eksi 53 bölü 7. Şimdi 97'nin yanındaki kısmı hesaplasak.
10 bölü 1 eksi 53 bölü 7. Payda eşitledim 7 ile. 70 bölü 7 oldu. 70'ten 53'ü çıkarırsak 17 bölü 7 geldi. 97 artı 17 bölü 7 oldu. Yukarıda da aynısı var bakın. 97 artı 17 bölü 7 bölü 97 artı 17 bölü 7. Eksi birbirine eşit olduğu için bu bölüm kaç gelecek? Oranımız 1 olur diyeceğiz. Şimdi en başında bir uyarımız vardı. Tanımsızlık nasıl olurdu? Belirsizlik nasıl olurdu? Onlardan bahsedelim. Belirsizlik hatırlatalım. 0 bölü 0 olduğu zaman belirsizdi. Bunu limit konusu 12. sınıf konularından limitte belirsizliklerden kurtulabiliyoruz. Burayı bir sayıya eşit yapabiliyoruz eğer fonksiyon varsa. Tanımsızlıkta da herhangi bir sayı bölü 0 olacak ama üst taraf sıfırdan farklı olsun. Öyle olursa belirsiz zaten. 4 bölü 0, 2 bölü 0, 7 bölü 0 gibi. Şimdi tanımsız yapacaksak ne olacak? Paydamız 0 olacak. Aşağıya 0 yapan değeri hemen görelim. X yerine kaç yazarsak? 2 yazarsak. X yerine 2 yazarsam 2 bölü 0 geliyormuş. Tanımsız oluyormuş. Tamam. Tanımsızlığı bulduk. Şimdi belirsiz diyorsa ikinci kesrimizin değeri de ne gelmeli? 0 bölü 0 olmalı. Payımız y artı 3. Y artı 3'ü 0 yapacaksam y gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi 3. Y yerine eksi 3'ü yazdık. X neydi? 2 idi. 2 eksi eksi 3 eksi z. Yukarısında da y'ye eksi 3'ü orayı 0 yaparken yazmıştık zaten. Yukarısı da 0 gelecek. 0 bölü 0 olacaksa 0 bölü 2 eksi eksi 3'ten 2 artı 3 5 eksi z. 0 bölü 0 yakalayacaksam z sayımız ne gelecekmiş? Z sayımız 5 gelecekmiş. Benden z istiyordu. O zaman değerimiz 5 olur dedik. Bir sonraki videoda nereden devam edecekmişiz hemen bir bakalım. Rasyonel sayılarda işlemler, toplama, çıkarma, çarpma, bölme, bunlardan bahsederek ikinci videoya geçeceğiz.